Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Bilecik ili Osmaneli Belediye Başkanlığı memur alımı yapacak. Arkadaşlar bakın, itfaiye eri, eri olacak, zabıta memuru alımı olacak ve düz memur alımı olacak, tahsildar memuru alımı olacak. Şimdi baraj puanı, K P S S baraj puanı elli ve üstü, elli beş ve üstü, altmış ve altmış beş üstü kabul ediliyor. Şimdi ben o detaylara ineceğim değerli dostlarım. Bakın bazıları için elli ve üstünde gerekiyor. Örneğin bakın mühendis alımı olacak P üç puan türünden altmış beş ve üzerinde. Bakın lise düzeyinde eğitim veren mühendislik fakültelerin çevre mühendisliği bölümünden mezun olmuş olanlar müracaat edebiliyor. Sonra yine mühendis, bu sefer altmış puan ve üstünde almış olanlar müracaat edebiliyor. Bu da E, mühendisliklerin inşaat mühendisi bölümünden mezun olmuş olanlar. Sonra bakın tekniker, bu P doksan üç puan türünden, bu da altmış puan türü, altmış K P S S puan e, istiyor. Elektrik ön lisans bölümünden mezun olmuş olmanız lazım. Sonra bakın veri hazırlama ve kontrol işletme, yani bu aslında düz memurluk, masa başı memurluk diyebiliyoruz. Bu da altmış ve üzerinde P üç puan türünden K P S S'den puan almış olanlar müracaat edebiliyor. Bakın işletme ve maliye, maliye bölüm mezun olmuş olanlar, bir de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı arkadaşlar bilgisayar işletme sertifikasına sahip olmuş olmanız lazım. Ya da okul, bitirdiği okulun ders müfredatında bilgisayarla ilgili ders aldığını belgelemek. Sonra bakın itfaiye eri alımı, o da altmış K P S S puanı, erkek kadın fark etmiyor. Bakın üniversitenin spor bilimleri fakültesi spor yöneticiliği bölümünden mezun olmuş olanlar müracaat edebiliyor. Ve bakın yine itfaiye eri bu P doksan üç puan türünden ön lisans programlarından mezun olmuş olanlar. Bakın hangi ön lisans programından mezun olmuş olursanız olun fark etmiyor, K P S S barajı altmış. Sonra bakın zabıta memuru, bu da elli arkadaşlar. elli puan almış olanlar müracaat edebiliyor. Üniversitelerin işletme fakültesi bölümü mezun olmuş olmanız gerekiyor. Ve en sona tahsildar elli beş K P S S puan türünden alıyor. Bakın e, lisans üzerinde eğitim veren üniversitenin işletme fakültesi bölüm mezun olmuş olması gerekiyor. Sonra gelelim şartlarına arkadaşlar. Zaten genel şartları biliyorsunuz. İşte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. Hapis cezası almamış olması lazım. Askerlikle ilişkisinin bulunmaması lazım. Yani asker kaçağı olmaması lazım. Bakın değerli dostlarım, puanınızı aldıktan sonra bir de zabıtalar için bir altmış yedi erkek, bir altmış kadınların boyu gerekiyor değerli dostlarım. Ve bu boyun son iki rakamına göre artı eksi on kilogram fark olmaması gerekiyor. Zabıta memuru ve itfaiye eri için otuz yaşını doldurmamış olmanız lazım değerli dostlarım. Ve geldik, bakın belgeler.
Önce formu belediyenin sitesinden alıyorsunuz. Osmaneli nokta bel nokta tr adresinden arkadaşlar. Diplomanızı sunacaksınız. Kimlik belgenizi sunacaksınız. Sonra K P S S sonuç belgesi, askerlik ilişkisi olmadığına dair belge erkekler için. Görevini devamlı yapmasına engel bir durum olmadığına dair beyan. Bakın bu o formda yazıyor, orada dolduracaksınız. İki tane fotoğraf arkadaşlar. Bakın başvuru yeri, tarihi, şekli ve süresi. Bakın adaylar sözlü ve uygulamalı sınava katılabilmek için, bakın sözlü ve maalesef e, uygulama sınavı var. E, sıfır dokuz sıfır yedi iki bin yirmi bir ile on dört sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihleri arasında mesai saatleri arasında müracaat edeceksiniz. Bakın elektronik ortamda belediyenin osmaneli et osmaneli nokta bel nokta tr internet adresine şahsen veya iadeli taahhütlü posta yolu ile, bakın adres var burada. Ben şimdi tek tek okumayayım çünkü uzayacaktır bu şekilde arkadaşlar. E, yapabileceklerdir. Geciken postadan e, dolayısıyla bir sorun olursa o belediyenin sorumluluğunda değil değerli dostlarım. Sonra arkadaşlar siz e, bu başvuru bekleyeceksiniz. Ne zaman arkadaşlar? yirmi altı sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihinde osmaneli nokta bel nokta tr adresinden ilan edilecek. Siz de daha sonra sözlü sınavınıza katılacaksınız. İnşallah atanma haberinizi alırım. Bakın otuz sıfır yedi iki bin yirmi tarihinde e, şey başlıyor. Sınavın yeri. Yani bu hani sözlü diyoruz ya arkadaşlar. Bakın sözlü sınavda ne sorulacak diye soran arkadaşlarımız olursa bakın ana ekranda. Sonra uygulama sınavı var. Zabıta memuru, itfaiye eri için. O da sürüş olacak. Şunu kaldır, bunu indir falan diyecekler. Bu anlamda değerli dostlarım. Ve sizin altmış ve üzerinde puan almanız lazım bu e, sözlüden veya uygulama sınavından. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.